İşçinin yapması gerekenlerle devam ediyoruz.
Son grup olarak da işçi neler yapacak, nelere dikkat etmesi gerekir? Onu isterseniz bir kısaca belirteyim. Şimdi en önemlisi işverenin bilgisi dışında iş kazası gerçekleşmiş olabilir. Başka bir ortamda gerçekleşmiş olabilir. Böyle bir durumda işverene acilen bu kazanın bildirilmesi lazım. İşçinin ya da oradaki olanların ya da işçinin yakınlarının. Ayrıyeten kuruma kazanın bildirilip bildirilmediğinin işçi tarafından takibi önemlidir. Çünkü özellikle bazı durumlarda işverenin hatalı olduğu durumlarda genellikle bu söz konusu olur ya da sigortanın hiç olmaması halinde kuruma bildirilmezse belli bir süre sonra zaman aşımında söz konusu olacağından dolayı işçinin burada ağır özellikle sonuçlar doğuran kazalarda mutlaka ve mutlaka buna dikkat etmesi gerekiyor. Hekimin önermiş olduğu tedbirlere mutlaka riayet etmesi lazım. Tedaviye mutlaka istenildiği şekilde gitmesi lazım. Zaten tedaviyi reddederse, gitmezse bu durumda maaşı da kesilecektir. Ödenekler de kesilecektir. Genellikle işçiler zaten bunu takip ederler, bilirler. İfade verirken mutlaka yine işçinin kendisini ileride sıkıntıya düşürecek ifadelerden kaçınması lazım. Yani aslında işverenin hiçbir suçu yoktu, kabahat bendeydi demenin bir anlamı yok. Ama genellikle bu tür kazalarda işveren tarafından götürüldüğü için ya da iş yerinde hala çalışmaya devam edeceğinden dolayı olayın sıcaklığıyla birlikte işçiler bu tür söylememeleri gereken şeyleri söylüyorlar. Tutanağı da bu şekilde geçiyor. O da ileride davalarda kendilerinin mağdur olmasına sebep oluyor.
Dikkat etmek lazım ona, evet.
Biz şunu söylemek istemiyoruz tabii buradan. Hani aslında hatalı sen de tut da işvereni suçlu anlamda bunu söylemiyorum. Ama işverenin bir kusuru varsa bunu örtmek için özellikle de bir uğraş da sarf etme. Sen olayı, gerçeği anlat. Çünkü ileride sen mağdur olacaksın. Belki de yıllarca o özürle birlikte sen yaşamak zorunda kalacaksın. Senin maddi gelirinde ciddi bir düşüş olacak ve bu sıkıntıyı sen çekeceksin. Olay sıcakken genellikle işveren gereken neyse yaparız der. Ama olay birazcık soğuduğu zaman ya da dava aşamasına geldiği zaman hiçbir şey ödemek istemeyebilir. Mağdur olmamak için de bu tür ifadelerden kaçınmak her zaman faydalı. Gerçek neyse hem şahitlerin hem de işçinin bu şekilde tutanaklara bunu geçirmesinde fayda var. Yoksa kimsenin mağdur olmasını işçi de işveren de istemeyiz. Bir de biz tabii bu tür konuları konuşurken genellikle işçi mağdur olduğu için işçinin yapması gerekenler açısından olaya bakıyoruz. İşçi gözlüğüyle bakıyoruz, onun penceresinden bakıyoruz. Ama açık açık da söyleyelim, hani bizim işçi ya da işveren tarafında olmak gibi bir durumumuz söz konusu değil. Ben zaten bazen şunu da söylüyorum, bizim yasalara baktığınız zaman iş kanunumuza örneğin hep işçi lehine yorum mantığı vardır. İşçinin zayıf olması, işverenin bu konuları daha iyi bilmesinden kaynaklanan bir durumdur.
Hakimler de genellikle hep ne yaparlar? İşçi lehine karar verirler. Bundan dolayı mahkemeye gidilmesi halinde genellikle %95 işçinin lehine biter. Oysa bizim işçilerimiz bu kadar masum, bu kadar iyi değillerdir. İşverenlerimiz de bu kadar kötü değildir. Burada hep işçi lehine yorum karinesinden dolayı bu yapılır. Ben bunun da çok fazla mantıklı olmadığını düşünüyorum. Önemli olan adalettir. Dolayısıyla siz işçiyi koruyacağım diye işverenin aleyhine adil olmayan bir karar vermeniz halinde bence kamu vicdanı aslında burada da yaralanır. Ama genel bakış açımız bizim öyle değildir. Biz burada olması gerekenleri söylüyoruz. Taraf değiliz. İşverenlere karşı insanlar da değiliz. Onu da söylemiş olalım. Tabii işçi hastaneye götürülmesi halinde orada kendisine yapılacak herhangi bir şey yoksa, daha teşekküllü bir yere belki sevki söz konusuysa bu konuda gerekli uyarıları yapması lazım. Eğer bunu kendisi beceremiyorsa, yaptıramıyorsa işvereni bu konuda mutlaka haberdar etmesi lazım ve işveren bununla alakalı gerekli tüm önlemleri almak zorunda biliyorsunuz. Özrün daha artmamasıyla alakalı, özellikle can kaybı yaşanmamasıyla alakalı. Bunların işçi tarafından mutlaka takibi lazım. Ve zaman aşımı süreleri söz konusu. Kısa vadeli sigorta kurullarından sağlanan yardımlarda örneğin işte maaş bağlanması zaman aşımı süresi 5 senedir. Bu 5 sene zarfında müracaat edip parasını alması lazım. Eğer 5 seneyi kaçırırsa dolayısıyla o hakkından feragat etmiş olur. O parayı bir daha alamaz. İş kazalarıyla alakalı özellikle ağır yaralanmalar falan söz konusuysa buradaki süre 10 yıldır. 10 yıl içerisinde dava açmanız lazım. Siz özürlü pozisyona düşmenize rağmen 10 sene geçmesine rağmen artık dava açmamışsanız 10 sene sonra da açmanız halinde bunun bir anlamı kalmayacaktır. Davayı kaybedeceksinizdir. 10 sene yeterince uzun bir süre. Dolayısıyla onun çok fazla kaçırılacağını ben tahmin etmiyorum. Burada tabii davayı nerede açacak işçi, mağdur olan işçi, onu da söylemiş olalım. Seçimlik hak vermiştir bizim yasa bizlere. İsterse kendi ikametgahının bulunduğu bölgede gidip dava açabilir. Tabii bunu söylerken şunu da bir parantez açarak söylemiş olayım. Hizmet akdinde davanın açılacağı, böyle bir durumda davanın açılacağı yer belirtilmişse ona uymak kaydıyla. Hizmet akdinde şu söylenmiş olabilir, işte İstanbul mahkemeleri buna yetkilidir denilmişse zaten İstanbul'da açılacaktır ama böyle bir madde yoksa ve işçi kazaya uğradıktan sonra memleketine gitmişse oradan da açma hakkına sahiptir. Buradaki seçimlik hak mantıklı olarak konulmuş. İşçinin mağdur olmaması için ona bir ayrı imkan verilmiş. Bu da işçinin yapması gerekenler. Şimdi biz az önce SGK kurumundan bahsederken birkaç noktaya değindik. Dedik ki geçici iş görmezlik geliri çok önemli, sürekli iş görmezlik geliri önemli ya da işte hasarın büyük olması durumunda malulen emeklilik söz konusu demiştik. Ama buradan birkaç fayda daha var Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından sağlanan. Onlardan da isterseniz bahsetmiş olayım. Hak sahiplerine verilebilecek bir iki yardım daha var. Bunlardan bir tanesi özellikle kız çocuklarına Vefat eden kişinin iş kazası sonucunda kız çocukları olabilir. Bunlar evlenmedikleri müddetçe hak sahibi olarak velilerinden kalan o parayı alırlar, almaya devam ederler. Paylaşım da şu şekilde olur. Diyelim ki 1000 lira bir ödemeden bahsediyorsak bunun %50'si eşe kalır. Diyelim ki 500 lirası. İki tane de çocuk olduğunu varsayalım. Bunlardan bir tanesi erkek olsun, bir tanesi kız olsun. İşte 25-25'te, %25, %25'te onlara dağıtılır. 250 lira bir tanesi, 250 lira bir tanesi alacaktır. Bu 1000 lirayı bu şekilde paylaştırdık 3 kişiye. Erkek çocuk üniversite okursa en fazla 25 yaşına kadar, yoksa lise ise 18 yaşına kadar bu parayı alma hakkına sahiptir. Ama bu saatten sonra okumaya devam etmiyorsa ya da okumasına rağmen bu yaşı geçmişse o hakkı artık ortadan kalkar. Kız çocukta böyle bir durum yoktur, yaş sınırı yoktur. Kız çocuk evlenmediği müddetçe maaş almaya devam eder, o hakkı devam eder. Hatta evlenip belli bir süre sonra boşanmışsa yine kaldığı yerden o babasından annesinden kalan rakam ona ödenmeye devam edilir. 3 çocuk olması durumunda o zaman %100'den çok daha fazla bir orana tekabül edeceğinden dolayı hepsinde oransal olarak azaltmaya gidilir. Yani işte bir anne var, 3 tane de çocuk varsa örneğin 1000 lirayı nasıl paylaştıracağız? Bu sefer %40'ı iki payı anneye vereceğiz, 400 lirayı. Geri kalan 3 çocuğa da 200 lira, 200 lira, 200 lira, 200 lira şeklinde vereceğiz. Mantık da budur. Anne babanın durumu, onların başka birkaç ek şart da var ama onların buradan para alabilmesi için o 1000 liralık rakamdan bir parçanın kalmış olması lazım. Örnek, eş 500 lira aldı, bir tane çocuk vardı 250 lira aldı, etti 750 lira. 1000 lira için daha 250 liralık bir rakam var ve anne baba da mağdur, gelirleri yok, herhangi bir şekilde kendi sigortalarından dolayı bir emeklilikleri yok. Yani kurumdan bir maaş almıyorlarsa o 250 lira da anne babaya dağıtılır. Eğer 65 yaş üzerinde ve bakıma muhtaç insanlarsa bu şey de aranmaz. İlla da bir pay aranması olmaz. Yine devlet bunlara o %25'lik, o 250 lirayı anne ve babaya birlikte ödeyecektir. Kız çocuğu evlenmesi halinde zaten o maaşı kesileceğinden dolayı az önceki bahsetmiş olduğum olay, devlet diyor ki burada SGK kurumu mağdur da olmasın, 24 aylık ödenek bir kere de kız çocuğa verilir çeyiz yardım olarak. Tabii evlendi, boşandı, bir daha evlenmeye kalkarsa ikinci kez böyle bir şey söz konusu değil. Bir kere mahsus olmak üzere 24 aylık gelire tekabül eden ödeme bir kez yapılarak kızın da hakkı orada sona erdirilmiş olur.
Diyelim ki çocuk 18 yaşını doldurdu. O sırada liseden mezun oldu ancak üniversiteye giremedi. Bir sene boşta, bir yandan çalışıyor. Üniversiteye girmek için dershaneye gidiyor ya da kendi evde çalışıyor. O sırada bu haktan yararlanabiliyor mu yoksa o hakkı askıya mı alınıyor?
Hayır, o askıya alınır ama üniversiteyi kazanması halinde ne olacaktır? Yaş 19'a geldi, üniversiteyi kazandı, 25 yaşına kadar orada bir 6 yıllık daha hak tekrar söz konusu olacak. Müracaat edecek ve o tarihten sonra tekrar tabii.
Yeniden müracaat edecek.
Yani bakın bizim sosyal güvenlik sistemindeki mevzu şudur.
Hakkınız olabilir, hakkınız olabilir ama hakkınız için mutlaka başvuru şartı var.
Askere giderse? Askere giderse ne olacak peki o sırada?
Askerde yine okumuyorsa, ki okumuyor burada askere gittiğine göre, 18 yaşında zaten iş bitmiştir.
Evet.
Askerde olmasından dolayı herhangi bir şekilde ona gelir bağlanmaz. Böyle bir şey söz konusu değil. Şunu söyleyebiliriz ama hani az önce söylemiştik ya, bir eş var, 3 tane de çocuk var. Şimdi bu çocuklardan bir tanesi örneğin kız çocuğu evlendi. Dolayısıyla o ne yaptı? Artık olayın dışına çıktı. Ya da hatta erkeklerden bir tanesi de diyelim ki 25 yaşını geçti, üniversite okuyordu ama 26 yaşına geçti, girdi. O da o hakkını kaybetti. Geriye bir eş kaldı, bir de çocuklardan bir tanesi kaldı. O gidenlerin parası da kalanlara paylaştırılır. Dolayısıyla oranlar bir daha tekrar değişir, değişir, değişir.
Değişmiyor. Oranlar değişiyor ama sonuçta anneye geri dönüyor mesela 18 yaşındaki çocuğun parası.
Şöyle, tabii.
Anne o aile içerisinde de hakkını verebilir gibi aslında.
Tabii yani ama netice itibariyle yasal olarak o anne bir daha rakamsal olarak bir üst basamağa çıkacaktır.
Hak geri geliyor.
Yani az önce ilk verdiğimiz örnekte 1000 liralık bir rakamdan bahsetmiştik. 1000 lirayı 400, 200, 200, 200 şeklinde dağıtmıştık. Şimdi buradaki çocuklardan örneğin bir tanesi kız çocuğu evlendi gitti. O olmayacağına göre anne bir daha 400 liradan 500 liraya çıkacak. Diğer iki kardeş 200 liradan 250 liraya çıkacak. Netice itibariyle o 1000 lira yine dağıtılacak ama kişi sayısı değiştiği için ödenecek rakamlar da değişecek. Bu şekilde kalan iş kazasına uğraması neticesinde vefat eden kişinin maaşı hak sahibi dediğimiz bu kişilere bu şekilde dağıtılacak. Şimdi tabii iş kazası sonucunda ölüm söz konusu olursa bu durumda cenaze yardımı da yine kurum tarafından verilir. Yalnız burada cenaze yardımının verilmesi için en az 360 günlük prim ödeme şartı vardır. Burada eşten başlanır, en yakınından başlanır. Cenazeyi o insanların kaldıracağı varsayılır. Ama eş yoksa çocuklar, onlar yoksa kardeşler, onlar yoksa anne baba burada devreye girer. O kişilere belgelendirmeleri kaydıyla bu ödenek de ödenir, verilir.
Bir de taşeron firmalar var bildiğiniz gibi. Bu taşeron firmaların içerisinde bulunan işçinin herhangi bir kaza geçirmesi durumunda sorumluluk nedir?
İşçi her ne kadar taşeronun yanında çalışsa da ana firma, ana yüklenici, müteahhit firma taşeronun yapmış olduğu bütün işlemlerden sorumludur. Dolayısıyla buradaki iş sağlığı güvenliği açısından da sorumluluğu taşerona yıkma şansı yok. Burada müteselsil sorumluluk söz konusudur. Dolayısıyla taşeronda çalışan bir işçi kaza geçirirse davalarda da hem taşeron firmaya dava açılır hem de üst firmaya, en üst firmaya dava açılır. Çünkü bizde genellikle taşeron firmalar daha küçük firmalardır. Bugün vardır, yarın belki yoktur. Oysa işçi burada bir sıkıntıyla karşılaşırsa belki de bir ömür boyu yardıma ihtiyacı olacaktır. Bundan dolayı yasa koyucu haklı olarak ana firmayı birebir müteselsil olarak sorumlu tutmuştur.
Böyle durumlarda her iki tarafta hem SGK kurumu tarafından hem de davalarda taraf olmak zorunda kalır.
Bir kaza oldu ve işveren bundan sorumlu. Böyle bir durumda rücu edilecek miktar ne?
SGK kurumu tarafından yapılan tüm harcamaların tamamı rücu kapsamındadır. Yani işçi kazayı geçirdi, SGK buna diyelim ki ciddi ameliyatlar söz konusu oldu, ciddi ödemeler yaptı. Artı kişi belki de bu kaza sonucunda vefat etti. Ailesine az önce bahsettiğimiz gibi çok ciddi şekilde bir ömür boyu ödenecek bir maaş söz konusu. Bu da belki 20 sene, 30 sene, 40 seneye bulacak bir periyot olabilir. Bunun tamamını hesaplayacak, bugüne çekecek ve bu paranın işverenin sorumluluğu oranında tamamını isteyecek. Diyelim ki %100 sorumluluk varsa tamamı, %50 sorumluysa bu rakamın yarısını SGK kurumu kendisi karşılarken yarısını yine işverenden almak kaydıyla bu sorumluluğu yerine getirecek.
Üçüncü kişilerin iş kazalarında sorumluluk ve rücu miktarı nasıl ayarlanıyor?
Üçüncü kişinin kim olduğunu kısaca isterseniz ben söyleyerek bunu şey yapayım. Şimdi bizim genellikle hep işçi ve işveren boyutunda konuştuk bu konuyu ama üçüncü kişileri de devreye sokmak lazım. Aslında işle hiç alakası olmayan üçüncü bir kişinin hatası, kusuru, bazen de kastı söz konusu olabilir. Böyle bir durumda pozisyon ne olacak? Bir örnek vereyim. İşte şoförünüz var. Şoförünüzü arabayla bir yere gönderdiniz. Bir saat sonra bir telefon geldi ve trafik kazası oldu. Dediniz ki nasıl olmuş bu kaza? Gittiniz, sizin işte aracınız kırmızı ışıkta dururken arka taraftan geldi başka bir araç sizin aracınıza vurdu. Ve şoför de yaralandı. Hatta Allah korusun öldü diyelim ki. Buradaki şimdi hata kimde? Hiç tanımadığımız birinde. Ama biz görevlendirdiğimiz için programımızın başında da söylemiştik, o bir iş kazasıdır değil mi? Bizim şoförümüz açısından. Bu durumda ne olacak? Bizim herhangi bir dahlimiz yok, herhangi bir kusurumuz yok ama birileri de bu kazaya sebep oldu. Kırmızı ışıkta duramadı, geldi bizim aracımıza vurdu, bizim çalışanımıza vurdu. Bu durumda yine az önce bahsettiğim gibi SGK yapacağı bütün hesaplamayla bütün maliyeti bir kere tespit edecek, peşin değerini bulacak ve tamamen kırmızı ışıkta duran araca gelip vurduğu için diğer aracın şoförüne bunun %50'sini rücu edecektir. Hani normal işverene %100 iken ne olacak? Üçüncü, bizim işimizle hiç alakası olmayan üçüncü kişinin buna neden olması halinde %50'siyle bunu cezalandıracaktır. Şunu söyleyebiliriz tabii. Diyelim ki o gelip de kazayı yapan, arkadan bizim aracımıza vuran aracın da şoförle çalıştığını varsayalım. Onun da bir işvereni var değil mi? Şimdi oradaki işçi, o da şoför. O parayı nereden alıp verecek ki? Böyle bir gücü yok. Acaba biz onun da işverenine bunu rücu edebilir miyiz? Bu durumda da onun işverene de rücu hakkı vardır. Yani şöyle düşünün, işte bir de gelip vuran kişinin ehliyetinin de olmadığını varsayalım. Şoför değil, ehliyeti yok ama işveren vermiş anahtarı, şu malı şuradan şuraya götür demiş, o da gitmiş kaza yapmış. Ehliyetsiz kişiye sen bu arabayı vermişsen dolayısıyla burada kaçınılmaz ilkesi diye bir şey zaten konuşmaya bile gerek yok. %100 suçlusun işveren olarak. Dolayısıyla çıkan bedelinde %50'sini Oradaki şoförden alamasa da SGK kurumu onun işverenine rücu ederek mümkün olduğu kadar maliyeti kendi üzerinden atma yolunu seçecektir.
Tabii böyle bir durum işveren kusuru olursa geçerli oluyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
İşçinin tamamen %100 kusuru söz konusuysa yapacak bir şey yok. Direkt işçiye rücu ediliyor.
Tabii ki. Şu söylenir genellikle bu tür benzer şeylerde, şimdi siz aracı verdiniz, iş saatleri içerisindeyse ya da iş saatleriyle alakası yok ama sizin işinizle alakalı olan bir işi yaparken kaza geçirmişse zaten bunun iş kazası olduğunu söylemiştik. Bir süre önce bir soru geldi, işte pazarlama elemanı, araba işçide kalıyor, cumartesi pazar çalışmıyor, pazar günü arkadaşlarıyla örneğin gezmeye gidiyor, işte bir eğlenceye giderken kaza geçiriyor. Şimdi orada işverenin hem sen aracını almışsın, pazar günü olmasına rağmen iş yerinin aracını kullanıyorsun ve gidip bir kaza yapıyorsun. Burada tabii artık işle bağlantı tamamen kopmuştur. Yani illiyet bağı yoktur. Yapmaması gereken bir şey yapıyordur. Dolayısıyla burada gidip kaza geçirse de işverenin burada sorumluluğu olmaz. Hatta işverenin burada yapması gereken nedir? İyi niyeti suistimal vardır. Dolayısıyla aracı o gün kullanmasından dolayı belki de işveren işçiye tazminat davası açacaktır. Onun için de ben mümkün olduğu kadar bu tür şeylerde hani iyi niyeti bir kenara bırakıp kuralların işlemesi gerektiği kanaatindeyim. Birkaç danışmanlığı yaptığım firmada hep şunu söyledim. Araçlarınızı hafta sonu işçilerde bırakmayın. Yani şoförlerde bırakmayın. Hani bir taraftan insani değil gibi, ya arabası yok ne olur ki kullansa diye düşünüyorsunuz ama yarın öbürsü gün ortaya çıkacak bir sorunu çözme şansınız yok. Onun için de iş kazalarını önlemek için iyi niyeti bir kenara bırakıp prensipler koyup kurallara uyarak bu sorunu çözeceğiz diye düşünüyorum.
Alim Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.